Merhaba değerli arkadaşlar. Hepinizi selamlıyorum. İyi günler, sağlık ve afiyetler diliyorum. Abdülhamid dönemi üzerine biraz konuşmak istiyoruz. Abdülhamid döneminin konularını, meselelerini seri halde bir dizi anlayışı içerisinde arka arkaya masaya yatırmak, e, olumlu veya olumsuz ama doğru yönleriyle tahlil etmek istiyoruz. Gerçi İstanbul'da hava çok sıcak. E, hakikaten güneş ortalığı kasıp kavuruyor, yakıyor, bizi de burada terletiyor. Umarım ki siz keyif içerisindesinizdir. Şimdi değerli arkadaşlar, Abdülhamid dönemi, Osmanlı tarihinin son dilimi, İmparatorluğun yıkılmasından önceki son fasıl, çok tartışılan bir konu, çok tartışılan bir dönem. Hem kişiliği itibariyle Sultan Abdülhamid'in kendisi, hem dönemi, olayları, uygulamaları ve aydınları çokça tartışılıyor. Neticede toplum ikiye ayrılmış gibi gözüküyor. İşte Abdülhamid'i sevenler, Hancılar, Ulu Hakancılar, Abdülhamid'i sevmeyenler, Kızıl Sultancılar şeklinde maalesef toplum hiç arzu edilmemesine rağmen kamplaşmış durumda. Oysa ki doğru olan Abdülhamid'i anlamaktır, anlamaya çalışmaktır. Dönemini, problemlerini gerçek, hakiki yönüyle görmek, kavramak, tahlil edip tarihten ders almaktır. Tarihi okumaktan, tarihi duymaktan, dinlemekten de maksat e, herhalde budur. Fantazi yapmak, hamaset yapmak için tarih ne okunur ne dinlenir. Ama maalesef Doğu toplumları biliyorsunuz duygusal yapıları, yönleri biraz fazla e, ağır bastığı için e, hemen kamplaşma veya tuhaflaşma yoluna gidiyoruz. Şimdi Abdülhamid döneminin en çok tartışılan meseleleri, belli başlısı, başlı meselelerini saymam gerekirse, işte Abdülhamid döneminde donanma, Abdülhamid döneminde sürgün, Abdülhamid döneminde toprak kaybı var mıydı yok muydu? Abdülhamid yani vatanperver miydi değil miydi gibisinden bir kısır döngü içerisinde çatışıp duruyoruz. Bugün sizlere donanma konusunda bahsetmek istiyorum. İnşallah daha sonraki programlarda da başka mevzular üzerinde e, dururuz. E, Sizinle sohbet ederiz diye ümit ediyorum. Abdülhamid dönemindeki donanmaya başlamadan önce biraz daha perspektifi geniş tutarak dünyaya bir bakmamız gerekiyor. Çevremize bir bakmamız gerekiyor. Diğer ülkelerde durum nedir diye bir atfı nazar etmek icap ediyor diye düşünüyorum. Abdülhamid döneminde İngiltere, Fransa, Rusya var. Bizi daha çok meşgul eden Osmanlı Devleti ile uğraşan veya topraklarını, sınırlarını tecavüz edip Osmanlı ile savaşmaya kalkışan, onu alt etmeye çalışan. Dolayısıyla İngiltere'ye baktığımız zaman İngiltere malum bir deniz ülkesidir, bir ada ülkesidir. E, okyanuslara hakimdir. E, Hindistan'a kadar, Uzak Doğu'ya kadar, hatta Afrika'ya kadar e, sömürgeleri bulunan bir ülkedir ve bunu da donanmasıyla yapmaktadır. Yani diğer bir ifadeyle Abdülhamid döneminde, Abdülaziz döneminde olduğu gibi, daha önceki dönemde olduğu gibi İngiltere donanması, İngiliz donanması dünyada bir numaralı donanmadır. Onunla kolay kolay baş etmekte kusura bakmayın hiç kimsenin haddi değildir. İkinci sırada Fransa gelmektedir. E, Fransa hem kara devletidir hem deniz devletidir. Kara gücü olduğu kadar deniz gücü de vardır. Donanması da bir hayli güçlüdür, kuvvetlidir. E, İngiltere'den sonra da güçlü donanma olarak biz Fransa'yı görüyoruz. Rusya'da hem kara devleti hem deniz devletidir. Donanması vardır ama ne İngiltere ile ne de Fransa ile rekabet edecek düzeyde değildir. Şimdi biz Osmanlı Devleti hem deniz devletiyiz hem kara devletiyiz. Yani denizlerimiz de var, kara topraklarımız da var. Dolayısıyla da donanmamızın olması gerekiyor tabii olarak. Abdülaziz döneminde, yani Abdülhamit'ten önceki dönemde, Abdülaziz döneminde bu idrakle, bu mesuliyet ve sorumlulukla Osmanlı donanması geliştirilmeye çalışılmıştır. Ama nasıl geliştirilmeye çalışılmıştır diye baktığımız zaman da Abdülaziz döneminde donanma dünyanın üçüncü büyük donanması kurulmuştur Osmanlı Devleti'nde. Dünyanın üçüncü büyük donanması İngiltere, Fransa'dan sonra dünyada en güçlü donanma sayısal olarak ama Osmanlı Devleti'nin elindedir. Bilmem kaç adet gemiden oluşan bir donanmamız vardır. Ama maalesef Abdülaziz dönemindeki bu kurulan donanma dışarıdan satın alınarak, gemi satın alınarak oluşturulmuştur. Yani Osmanlı Devleti'ndeki limanlarda, tersanelerde, gemi sanayinde üretilerek elde edilen gemiler değildir. Dışarıdan satın alınmıştır ve dolayısıyla da öyle bir donanma oluşturulmuştur. Ama e, kağıt üzerinde dünyanın üçüncü büyük e, donanmasına sahip olmuşuz. Ha, kullanabilmiş miyiz, kullanmış mıyız? Hayır, kullanamamışız. Ee, dışarıdan satın aldığımız için, altyapısı olmadığı için, yani hem tersane, liman, efendim okullar, eğitim faaliyetleri, personel, e, mühendis, usta, çırak vesaire anlamında altyapımız olmadığı için de bu donanma e, bir potansiyel güç olarak e, İstanbul'da tutulmuş veya ülkenin belirli yerlerinde muhafaza edilmiş.
Şimdi Abdülhamid döneminde baktığımız zaman Abdülhamid bin sekiz yüz yetmiş altıda tahta geçti. E, donanma siyaseti nedir diye baktığımız zaman Abdülhamid'in bu donanmaya fazla önem vermediğini görüyoruz. Bunu açık açık çok berrak bir şekilde, net bir şekilde söylememiz gerekiyor. E, to- tarihi doğru anlayabilmek için, tarihi doğru yorumlayabilmek ve doğru sonuçlara varabilmemiz için bunu bütün samimiyetimizle, içtenliğimizle e, karalama, yerme, rencide etme anlamında değil, hakikati ortaya koymak noktasında ifade etmemiz gerekiyor. Bazıları bunu, bunları, bu tür kabil şeyleri, bu kabil şeyleri duymaktan rahatsız olabilir ama gerçekte budur. Abdülhamid dönemine baktığımız zaman Abdülhamid tahta çıktığında donanma ile fazla uğraşmayacaktır, uğraşmamıştır. Çünkü e, bunun gerekçeleri vardır. Gerekçeleri vardır. Abdülhamid döneminde bir defa diyorum, benim gördüğüm, incelediğim, araştırdığım, tespit ettiğim ve inandığım şekliyle söylüyorum. Abdülhamid döneminde bir defa donanmaya ihtiyaç yoktur. Ha denizlerimiz bitti mi, sahillerimiz kurudu mu, bunların savunulmaya ihtiyaç yok mu? Tabii ki var. Ama birinci derecede donanmaya ihtiyaç yoktur. Birinci derecede ülkenin, imparatorluğun parçalanmaktan, yıkılmaktan kurtulabilmesi, korunabilmesi için başka unsurlara, başka yatırımlara, başka tedbirlere ihtiyaç vardır diye görüyorum ben. Ee, bir defa Abdülaziz döneminde alınan donanma yığma bir donanmadır. Yığma bir donanmadır. Onu kullanacak personel yoktur. Kullanacak personel yoktur. Öyle bir eğitimli nesil, denizci e, bir e, mezuniyet söz konusu olmamıştır. E, arkasından Abdülhamid döneminde bu donanmanın masrafını karşılayacak para yoktur. bin sekiz yüz yetmiş beşte Osmanlı maliyesi iflas etmiştir. Hazinede para yok. Olmayan parayla ne yapabilirsiniz? Devletin memurunun, askerinin vesairesinin, bürokraside çalışan memurunun maaşını ödeyecek Abdülhamid döneminde para yok çünkü bin sekiz yüz yetmiş beşte maliye iflas etmiş. Mithat Paşalar sağ olsun. Dolayısıyla donanmayı hangi parayla idare edecektir, hangi parayla donanmanın ihtiyaçlarını karşılayacaktır? Ciddi bir sorudur bu. Donanmanın tamir, bakım, onarım Osmanlı'da yapmak mümkün değil çünkü öyle bir altyapımız yok, limanımız yok, tersanemiz yok. Donanma için bir altyapımız yok. Sonra Abdülhamid dönemindeki donanmanın açıkçası gerçekte, realitede çok işe yararlılığı da yok. Evet, sahilleri koruyabiliriz, ufak tefek saldırılar vesaire önlenebilir ama e, gerçek anlamda yapacağımız yatırım kadar donanmanın bize bir fayda sağlayacağını, sağlayabileceğini de görmüyoruz. Çünkü Abdülhamid dönemindeki Osmanlı Devleti'ndeki problemler belli noktalarda yoğunlaşmıştır, belli noktalarda ortaya çıkmıştır. Yani Abdülhamid döneminde bir milliyetçilik hareketi vardır. Bir kışkırtmacılık, özellikle İngiliz kışkırtmacılığı söz konusudur. Ve dolayısıyla da Abdülhamid dönemindeki Osmanlı coğrafyasında problemin kaynağı Balkanlardır. Balkan milliyetçiliği vardır, Balkan isyanları, ayaklanmaları vardır ve Balkanlara da ancak kara ordusu gönderir, Kara ordusuyla orada savaşırsınız. Veya Abdülhamid döneminde Hicaz'da problem vardır. İngilizler Arap hilafeti, e, Arap milliyetçiliği, bağımsız Arap devleti e, oluşturmaya çalışmaktadırlar. Dolayısıyla da Arap e, Arapları kışkırtarak Hicaz'da bir efendim e, tahrik unsuru olarak e, Arap milliyetçiliği öne çıkarmaktadırlar. Dolayısıyla Abdülhamid döneminde Balkanlarda problem vardır, Hicaz'da problem vardır, Doğu Anadolu'da problem vardır. Kürt-Ermeni çatışması Doğu Anadolu'da. Abdülhamid de bu problemleri donanmayla çözemeyeceğini bildiği için donanmayı ikinci dereceye bırakmıştır. Diğer bir ifadeyle ihmal etmiştir. Bu problemleri çözebileceği alternatifler, çözümler bulmaya çalışmıştır. Bunu da demir yollarıyla gerçekleştirme yoluna gitmiştir. O yüzden Abdülhamid döneminde Hicaz Demiryolu yapılmıştır, bin iki yüz kilometre. Bağdat Demiryolu yapılmıştır Almanlarla işbirliği halinde ve daha başka Manastır, Selanik gibi demir yolları yapılacaktır. Demir yollarıyla Balkanlara ulaşılacaktır. bin sekiz yüz doksan yedi Savaşı'nda mesela demir yoluyla asker sevk ettik biz Balkanlara. Yunanistan'a karşı savaştık. Ee, veya Hicaz Demiryolu'nu yaptırmak suretiyle oradaki Yemen'de vesairedeki isyanları bastırmak için hatta Birinci Dünya Savaşı'nda asker sevk ederken Hicaz Demiryolu'nu kullanmaya çalıştık. Ee, kısacası Abdülhamid döneminde donanma, bütçenin, hazinenin boş olması, altyapının bulunmaması, donanmaya yeterince gerektiği kadar ihtiyacın olmaması, dönemin ihtiyaçları donanmaya değil demiryoluna zorunluluk, zorunlu bir harcama gerektirmesi vesaire vesaire bakımlarından bir tarafa bırakılmıştır. Bu donanmayı bütünüyle ihmal etti, görmezlikten geldi, korktu, kaçtı, kendisini halledecekler, tahttan indirecekler diye çürümeye terk etti. Bunların hepsini çöpe atıyoruz. Bunların hiçbir anlamı yoktur tarihte. Bunlar tamamıyla birer propaganda unsurudur, tahrik unsurudur, yerme unsurudur, rencide etme unsurudur. Ee, Abdülhamid Osmanlı Devleti'ni izlemiş olduğu siyasetle otuz üç yıl ayakta tutan bir padişahtır. Bunu inkar etmenin anlamı yoktur, görmek gerekir. Ee, otuz üç yıl ayakta tutmak da tabii ki gerçekçi politikalar, realist politikalar izlemek de mümkün olmuştur. Ee, kendisinden sonra gelenler ise imparatorluğu on yıl sonra dağıtıp her tarafın işgal altında kalmasına sebebiyet vermiştir diye kısaca toparlamış oldum. Ee, İnşallah umuyorum ki faydalı olmuştur. Hepinize selam, saygı ve iyi günler diliyorum.